Ekonomist Mustafa Aşkın, jeopolitik risklerin sınırlı ölçüde fiyatlandığını belirtirken yıl sonunda altının yatay bir bantta dalgalanacağını ifade etti. Ekonomist Mustafa Aşkın, altın fiyatlarında son günlerde görülen hareketliliği değerlendirerek Fed'in faiz indirme ihtimalinin güçlenmesinin altın üzerinde belirleyici olduğunu söyledi. Aşkın, Rusya-Ukrayna hattındaki gelişmelerin de fiyatlamada etkili olduğunu ancak altının bu jeopolitik riskleri aşırıya kaçmadan makul ölçüde fiyatladığını belirtti. Aşkın, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen karışık veri akışı nedeniyle bir dönem dört bin dolar seviyelerine kadar gerileyen ons altının, Fed'den gelen daha yumuşak tonlu mesajlarla yeniden dört bin yüz elli dolar seviyesine yükseldiğini ifade etti. Son açıklamaların, Aralık ayında bir faiz indiriminin büyük ölçüde kesinleştiğini gösterdiğini belirten Aşkın, kısa vadede altının dört yüz elli dört iki yüz elli dolar bandına yükselebileceğini söyledi. Aralık ayının on beşinden sonra uluslararası piyasalarda işlem hacminin tipik olarak düştüğünü hatırlatan Aşkın, bu dönemde altının dört sıfır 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 dört yüz elli dolar bandında dalgalanan bir seyir izleyebileceğini dile getirdi. Önümüzdeki yıl için altının daha güçlü bir hareket potansiyeli taşıdığını söyleyen Aşkın, jeopolitik risklerin azalması ve Fed'in faiz indirim sürecinin devam etmesi halinde ons altının dört altı yüz dört yedi yüz dolar seviyelerini yıl içinde test edebileceğini ifade etti. Ancak Aşkın, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte görülen güçlü artışların iki bin yirmi altıda aynı ölçüde tekrar etmeyeceğini, altının genel olarak yatay, zaman zaman yukarı, zaman zaman sert düzeltmelerle ilerleyen bir bant hareketi gösterebileceğini vurguladı. Altında son iki yıldaki yükselişe bakarak bu yılda benzer bir artış olur şeklinde basit bir beklentiyle hareket edilmemesi gerektiğini söyleyen Aşkın, yatırımcıların daha dikkatli olması gerektiğini belirtti. Aşkın, ons altın için üç bin dokuz yüz ve dört bin doların önemli destek seviyeleri, dört iki yüz dört iki yüz elli dolar aralığının ise kritik direnç bölgesi olduğunu ifade etti. Rusya-Ukrayna hattında olası bir barış açıklamasının altını aşağı yönlü baskılayabileceğini söyleyen Memiş, böyle bir senaryoda dört bin doların altına sarkmaların gündeme geleceğini açıkladı. Buna karşılık A B D Venezuela geriliminin artması halinde ons altında dört bin üç yüz dört bin dört yüz dolar aralığının yeniden görülebileceğine dikkat çekti. Yatırımcıların şu anki fiyat hareketlerini kaygıyla izlediğini belirten uzman isim, piyasaların haber akışına göre ani tepki verebileceğini söyledi. üç bin dokuz yüz, üç bin sekiz yüz elli ve üç bin sekiz yüz dolar seviyelerinin hala masada olduğunu vurgulayan Memiş, kısa vadeli dalgalanmaların yatırımcıları yanıltmaması gerektiğini ifade etti. Altın almak isteyenler için uyarılarda bulunan Memiş, iki bin yirmi altı yılına yönelik beklentilerin hala güçlü olduğunun altını çizdi. Jeopolitik gerginlikler, küresel ekonomik riskler ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın iki bin yirmi altıda beklenen faiz indirimleri gibi unsurların altın fiyatını desteklemeye devam edeceğini belirtti. Memiş, kısa vadeli geri çekilmelerin panik yaratmaması gerektiğini söyleyerek, bu tür düşüşlerin fırsat olarak görülebileceğini ifade etti. Gram altında iki bin yirmi altı yılı için sekiz bin Türk Lirası seviyesini koruduğunu açıklayan uzman, ons altın içinde dört bin sekiz yüz dolar yıllık hedefinin geçerliliğini sürdürdüğünü vurguladı. Küresel belirsizliklerin altın için güçlü bir zemin oluşturduğunu belirten Memiş, merkez bankaların alımlarının sürdüğünü hatırlattı.
Belirsizliğin hakim olduğu dönemlerde altının güvenli liman olma özelliğini daha fazla öne çıkardığını söyledi. iki bin yirmi altı yılı için yaptığı önemli uyarıda, yılı manipülasyon yılı olarak tanımladı. Altın, gümüş, borsa, kripto para ve tüm yatırım araçlarında sert hareketlerin görülebileceğini belirterek yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini ifade etti. Ekim ayında altın ve gümüş piyasasında sert dalgalanmaların yaşandığını hatırlatan Memiş, Kasım ayında ise benzer manipülasyonun kripto paralarda görüldüğünü dile getirdi. Manipülasyonun yalnızca yükseliş yönlü değil, aynı zamanda düşüş yönlü de yapılabileceğini söyledi. Bu tür hareketlerden korunmanın tek yolunun portföy çeşitlendirmesi olduğunu vurgulayan uzman, uzun vadeli plan yapan yatırımcıların riskleri daha kolay bertaraf edeceğini belirtti. Memiş'e göre çeşitlendirilmiş birikimler, iki bin yirmi altı boyunca yaşanacak olası sert fiyatlamalara karşı en etkili korunma yöntemi olacak. iki bin yirmi altı yılı için altın fiyatlarına dair tahminler peş peşe gelmeye devam ediyor. Morgan Stanley, Deutsche Bank, Goldman Sachs ve H S B C gibi dev yatırım bankaları, altının orta vadede yükseliş trendini koruyacağı konusunda ortak görüş bildirdi. Bankalar, merkez bankaların alımları, E T F talebindeki toparlanma ve merkez bankaların faiz politikalarının altına destek verdiğini belirtiyor. Bank of America analistleri, altının uzun vadeli yatırımcılar tarafından hala yeterince değerlendirilmeyen bir varlık olduğunu vurguluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüyen bütçe açıkları ve artan mali harcamalar, altın fiyatları için güçlü bir destek sağlamaya devam edeceği ifade ediliyor. Analistlere göre, bu gelişmeler altının iki bin yirmi altıda değer kazanmasına katkı sağlayacak. Morgan Stanley, altın E T F'lerinde son dönemde görülen güçlü girişlerin altın fiyatlarını desteklendiğini belirtiyor. Banka, altındaki geri çekilmelerin alım fırsatı sunduğunu ifade ederken, iki bin yirmi altı ortası için altının ons fiyatının dört bin beş yüz dolar seviyesine ulaşabileceğini tahmin ediyor. Deutsche Bank, iki bin yirmi altı ortalama altın fiyat tahminini dört bin dolardan dört bin dört yüz elli dolara yükseltti. Bankanın analistleri, bu yükselişin temel sebeplerinin güçlü yatırımcı talebi, süren Merkez Bankası alımları ve sınırlı arz tepkisi olduğunu ifade ediyor. Bu sebeplerle Deutsche Bank, altının uzun vadede değer kazanmaya devam edeceğini öngörüyor. Goldman Sachs, altın için iki bin yirmi altı yıl sonu hedefini dört bin dokuz yüz dolar ons olarak açıkladı. Banka, merkez bankaların agresif alımları ve Federal Rezerv'in, F E D, beklenen faiz indirimlerinin altın fiyatlarını daha da yukarı taşıyacağını vurguluyor. Goldman Sachs'a göre, faiz indirimleri altının cazibesini artıracak ve altın fiyatlarının yeni zirveleri görmesini sağlayacak. H S B C stratejisti Rodolphe Bon, altının iki bin yirmi altı yılına kadar portföyler için kritik bir araç olmaya devam edeceğini belirtti. Banka, güçlü Merkez Bankası alımları, artan E T F talebi ve zayıf dolar beklentisinin altının genel trendini yukarı yönlü desteklendiğini ifade ediyor. H S B C, kısa vadeli dalgalanmalara rağmen uzun vadede altının değer kazanacağına ve yatırımcılar için önemli bir araç olmaya devam edeceğine inanıyor.
Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, YouTube'da Melda Yücel T V'ye yaptığı değerlendirmelerde hem Merkez Bankası'nın açıklamalarını yorumladı, hem de altın fiyatları için kritik tahminler paylaştı. Kapalı çarşıdaki hareketliliği anlatarak altın talebinin hala güçlü olduğunu vurgulayan Yıldırım Türk, iki bin yirmi altıda altın fiyatlarında yeni bir sıçrama döneminin başlayacağını belirtti. Yıldırım Türk'e göre Trump'ın göreve gelmesiyle zayıf dolar politikası, küresel jeopolitik gerilimler ve para sistemine yönelik yeni arayışlar altını desteklemeye devam edecek. Bu nedenle gelecek yıl ons altında beş bin dolar seviyesinin güçlü bir ihtimal olduğunu söyleyen uzman, bunun gram altına etkisini şöyle anlattı. Gram altında sene içinde sekiz bin beş yüz dokuz bin Türk lirası seviyeleri görülebilir. Bu çok uzak bir ihtimal değil. Sene sonu altı bin beş yüz Türk lirası, iki bin yirmi altıda dokuz bin Türk lirası mümkün. Şu anda beş bin sekiz yüz Türk lirası seviyelerinde olan gram altının, yıl sonunda altı bin beş yüz T L'ye ulaşabileceğini belirten Yıldırım Türk, dolar T L'de iki bin yirmi altıya kadar enflasyon oranında yükseliş olacağını, bunun da gram altını yukarı taşıyacağını söyledi. Yıldırım Türk, şu anda kırk iki virgül beş lira olan dolar fiyatının sene sonunda kırk üç virgül beş kırk dört lira olma olasılığı var. Eğer bu sistem devam ederse o zaman da kırk altı kırk yedi lira gibi seviyeleri iki bin yirmi altıda görebiliriz. Belki biraz daha üstü diyerek dolar Türk lirası tahminini de paylaştı. Yeni yılda önce yedi bin yedi bin beş yüz Türk lirası, ardından sekiz bin beş yüz dokuz bin Türk lirası aralığı görülebilir. Yıldırım Türk, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın altın talebi tüketimi artırdı sözlerine ise katılmadığını belirtti. Kapalı çarşıdan gördüğü tabloyu şöyle aktardı. Ayşe teyze altını tüketim için değil, ihtiyaç anı için alır. Altındaki yükseliş enflasyon yaratmıyor. Uzman, altının yatay seyrettiği dönemlerde yatırımcıların kısa vadeli alsat yapmaya çalıştığını, ancak iki bin yirmi altıda tüm dünyayı etkileyen yeni bir yükseliş trendinin başlayacağını söyledi. iki bin yirmi altı yılı altın için çok daha sert bir yükseliş yılı olacak. Yeni para sistemi tartışmaları altına güç veriyor. Altın piyasalarında kritik döneme giriliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, YouTube'da Melda Yücel T V'ye yaptığı açıklamalarda hem Merkez Bankası politikalarını hem de altının geleceğine yönelik tahminlerini değerlendirdi. Kapalı çarşıdaki hareketliliğin sürdüğünü belirten Yıldırım Türk, altın talebinin güçlü şekilde devam ettiğini vurguladı. Yıldırım Türk'e göre, Trump'ın göreve gelmesiyle zayıf dolar politikası, küresel jeopolitik riskler ve yeni para sistemi arayışları altının yükselişini hızlandıracak. Gram altında sene içinde sekiz bin beş yüz dokuz bin Türk lirası seviyeleri görülebilir. Bu çok uzak bir ihtimal değil. Yıl sonu altı bin beş yüz Türk lirası, ardından yedi bin yedi bin beş yüz Türk lirası ve dokuz bin Türk lirası bandı. Şu anda beş bin sekiz yüz Türk lirası seviyelerinde bulunan gram altının yıl sonunda altı bin beş yüz Türk lirası seviyesini görebileceğini söyleyen Yıldırım Türk, iki bin yirmi altıda sekiz beş yüz dokuz sıfır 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 Türk lirası bandının güçlü bir ihtimal olduğunu belirtti.
Yeni yılda önce yedi bin yedi bin beş yüz Türk Lirası, sonra sekiz bin beş yüz, dokuz bin Türk Lirası aralığı görülebilir. Yıldırım Türk, gram altının yükselişinde dolar T L'nin enflasyon oranında artmasının belirleyici olduğunu belirtti. Şu anda kırk iki virgül beş lira olan dolar, sene sonunda kırk üç virgül beş kırk dört lira olabilir. Sistem böyle devam ederse iki bin yirmi altıda kırk altı kırk yedi liralar görülebilir. Belki biraz daha üstü. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın altın talebi tüketimi artırdı sözlerine katılmadığını aktaran Yıldırım Türk, kapalı çarşıdaki tabloyu şöyle anlattı. Ayşe teyze altını tüketim için değil, ihtiyaç anı için alır. Altındaki yükseliş enflasyon yaratmıyor. Altının ara dönemlerde yatay seyrettiğini ve yatırımcıların kısa vadeli alsat stratejileri denediğini ifade eden uzman, esas büyük yükselişin iki bin yirmi altıda yaşanacağını belirtti. iki bin yirmi altı yılı altın için çok daha sert bir yükseliş yılı olacak. Yeni para sistemi tartışmaları altına güç veriyor.